Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz.
Demir tam şeyde kalmışız amına. Uçağın ortasında bir demirden vurdular hocam.
Erangel'de yapıyoruz.
Valla beni de aynı Yok pardon.
İnşallah güzel bir video olur.
Pardon vurdular.
Beni deki vurdu. Beni tepeden vurdular amına.
Hatta işimizi gerçekleştirdik.
Ya en sevmediğim şey var ya, görmeden ölüyorum ya adamı.
Hani adam gelmiyor abi buraya. Adam yok.
Nasıl? Ya varsa var yok ya boş.
Hani adam yok mu havada? Gösterin de vurayım bir iki.
Oğlum silah yok, ben daha silah bulamadım. Ne adamı? İlk silahıma bak.
Anlamadım abi.
Burada uçma şeyi ver.
I got supplies.
Lan. Allah kardeşim bir şey aldım adamı.
Awesome.
Beni vuracak.
Oğlum bizon diye silah mı olur amına koyayım ya. Bizon hayvan amına koyayım.
Hangi M762 bulursanız haber versenize. Oo, pompalı atıyor biri.
Oğlum lan kili çaldım ben.
Awesome. Awesome. Watch out.
Adam atladı.
Mert bana M7 varsa ver be.
Dur ben ne vuracağım? Cabbar silah yok benim tek bir tane. Oğlum hiç adam vuramadım amına koyayım ya.
Hep bot gelir ya. Yani mesela dedim bot gelir. Mehmet boş konuşuyorsun be. Yayın şeydeyim diyorum.
Oğlum tut bak şimdi belki tutmayabilir de ileri tutabilirim evet yani. Tutarsa o zaman yanımda olursun abi dersin. O zaman abi demeye başlar. Lan zengin olmak değil ki önemli olan bu ya. Önemli olan zevk. Para kazanmak da değil, zevk zevk, anladın mı? Oyun oynuyor. Oğlum mal küfür edip duruyor ya. Kit yok kit. Kit bir tane kit yok şuna bak. Oğlum burada dünya M4 var dünya. O da var. Ne yapacak ki M7? En iyi bir bizon abi bizon. Bizon çok iyi. Vallahi iyi. Araba bulursun. Araba yok mu be? Allah Allah. Araba var şurada be. İyi var araba iyi. Önümde. Araba alsa oğlum. Araba diyorum işte ben de. Hadi Mehmet'in Porsche yap haydi. Yapsana Porsche. Allah be. Geliyorum. Kumsal, kumsal alsana. Ya vay hepsi şeye gidiyor ya. Ben adam vurmaya gittim evet. Loot'a gitmem ben. Mert böyle böyle. Mert. Mert hep böyle küfür mü edeceksin Mert? Küfür edeceksen mal Mert.
Haydi kumsal. Haydi bakayım. Oğlum arkada da atarsın önünde fark etmiyor ya. Yeter ki gol olsun. Nereye gidelim? Pochinki. Ya tamam tamam anladık. Geceler girin işte oynayak böyle ya. Zaman geç. Bak şimdi Pochinki'de Mert keşke bayılsa da bir kurtarmasam onu. Kurtarma. Öyle öyle. Yalvarırsın orada. Durma diyor bak. İyi gibi durma. Dur bana dur haydi. Yok. Hiç şaşırmadım. Gelseniz oğlum buraya. Gel gel buradayım ben. Geldim önüne. Ya neyse abi. Kendinle karıştırma beni Mert. Bak onlara. Yavaş geç. Bak Mehmet biliyor baba. Nereye aşağılayacağını biliyor. Bu salak. Gel, bak. Devam et hadi devam et. Vur git. Oğlum adam canıma baksana sıfır. Oğlum bir can basayım lan dur da. Bandajla can mı dolar ya? Bir daha ölmek istiyor ya.
Bak direkt token üstüne şeyle çıkabiliriz, anladın mı? Ya sürdüğün arabaya. Var mı adam? Tamam. Araba geliyor Mehmet. Araba geliyor. Durdur onu. Durdur onu. Çarpsın. Mehmet canı sıfır. Vurun şunu. Mehmet canları yok. Vurdum vurdum. Ha, adam sıkıyor. Nerede? O muydu? Oğlum ötekini vurdum mu turunculuyu? Adam var. Adam var. Vallahi bilmiyorum. Öyle. Bende de yok. Araba. Araba geldi. Ha, çal çal böyle. Ay gidek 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 gidek. Ya ya. Mal işte. Geride kaldım sırada. Şey var. Toki var Toki. Kaç kiliniz var be? Sayın bakayım.
Sukulun oradan geç, Rozhok'tan geç, devam et. Alana. Ya içmene. Ya of of. Oğlum sen oyunda zor sürüyorsun. Gerçekten nasıl sürüyorsun bu arabayı acaba? Oyun daha kolay işte. Bir iki tane şeye basıyorsun sadece. Sağ sol bitti. Oğlum biz bunda daha çok ooo. Düşünsene bir araba fight'ına girdiğimizi. Mert'in. Şunu al şunu. Devam et, devam et, geri gel. Adam var mı kumsal? Nerede vardı? Yasnayna. Yasnayna'ya gidiyoruz. Gel kumsal bir. Yasnayna'ya bir başlayalım bakalım. İnin. Adam var, Toki'lerde vardı zaten. Nerede? Mehmet vurdum burayı da. Biri daha var. Önümde. Heh. Ya bırakmam önemli değil. Vur da amına koyayım. Vur da. Ne al vursan vur. Şuradan kasiyele kalayım. Oo. İyi. Ölme. Yine.
Ha, adam var. Bot var bot ileride. Bot be haydi. Vur onu. Vur onu. Bot değil mi? Bot olması lazım. Mehmet kaç kilin var lan? İyi. İyi. Oğlum böyle işte her gün rank kasar. Rank kasar gibi şu an gördün mü? Öyle düşün. Hem kill alıyor hem rank kasıyor. Alana git alana. Araba. Tamam birini ben vurdum. Alana. Haydi haydi sür. MS olmasa daha iyi olacak da MS var işte. Adam var adam sağda. Solda. Solda kaldı. Sol. Lan gitsene. Vurdum. Çekerim hadi devam et devam et. Devam et çekeriz hadi be. Oo. Tamam öldü. Sürüyorum sürüyorum. Sürmez mi? Orası. Aa. Birini de ben aldım yani. Lan iyi vuracağım da Mert süremiyor ki arabayı. Öldürüyor beni. Araba.
Alsana beni inek. Ay, duramı ne almışlardı? Loot olur, loot olur, loot olacak tabii. Loot'a doyamam. Ha, gezeleyeceksin, nereye gideceksin? Gezeleyeceksin böyle, gezeleyip duracaksın. Onu alma, onu alma. Sağda var bak araba. Bak. Görmedi ki. Gözü görmüyor. Lan binmiyor lan binmiyor. <laughs> Bırak. Ya bırak ellerini be. Ya bak bir de arkaya biniyor ya. Öleyim diye mi binin arkaya? Oğlum güzel kill var ama ha. Mehmet. Karakol alak ya. Geleni vururuz. Ha gel. Mehmet. Bir de yukarıda var Mehmet. Aa Mehmet gördüm.
Vurdun mu hepsini? İyi iyi güzel. İyi maçtı be. Vallahi iyiydi. Çıktı tabii canım. 19, 29, 37, 47, 52. O zaman bot vardı hep ondan. Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah beğenirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.